Arkadaşlar herkese merhaba. Solanium yani Solanium airdrop'una katılmak için şu anda yapmanız gerekenleri adım adım anlatacağım videoma hoş geldiniz. Bu airdrop tamamen ücretsiz, tamamen herhangi bir kimlik bilginizi vermeden katılabileceğiniz bir airdrop'tur arkadaşlar. İlk olarak size verdiğim linkten arkadaşlar siteye giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra Connect Wallet diyorsunuz. Connect Wallet dedikten sonra arkadaşlar burada Don't have a Solana Wallet diyor. Burada Don't have a Solana Wallet altında Create a New Wallet diyor arkadaşlar. Buraya tıklayıp yeni cüzdan oluşturacağız. Yeni cüzdanımızı oluşturuyoruz. Burada arkadaşlar sizlere seed words dedikleri, yani seed words dediği size önemli anahtar kelimeler veriyor. Bu anahtar kelimeleri lütfen kaybetmeyin. İleride cüzdanınızın şifresini kaybettiğinizde şifrenizi sıfırlamanız için sizden bu kelimeleri isteyecek. Lütfen bu kelimeleri bir yere not alın. Ben şu an burayı blurlayacağım. Ama lütfen bu kelimeleri bir yere not alın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Hemen ben SS'ini alayım arkadaşlar. SS'ini aldıktan sonra geçeceğiz. Bir saniye. Bir saniye bekleteceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefondan çekeceğim çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda ben fotoğrafını çektim. Birazdan çünkü benden isteyecek. Siz de fotoğrafını çekin veya bir defterinize yazın. Sonra bu kutucuğu işaretleyip devam ediyoruz arkadaşlar. Burada benden aynılarını tekrar isteyecek. Tekrar yazıyorum. Burayı tekrar blurlayacağım zaten. Sizden de isteyecek. Aynı kelimeleri yazın arkadaşlar. Arkadaşlar burada sizden verilen kelimeleri sırası sırasına aynı şekilde harfi harfine yazmanız gerekiyor. Yazdıktan sonra continue'ya tıklıyoruz ve bir şifre oluşturuyoruz arkadaşlar. Şifremizi oluşturuyorum. Hemen bir saniye bekleteceğim. Ben şifrelerimi genelde deftere yazarım arkadaşlar.
Evet. Şu anda arkadaşlar şifrenizi oluşturuyorsunuz. Ardından şifrenizin aynısını tekrar buraya yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar Create Wallet tuşuna basıyoruz. Create Wallet tuşuna bastıktan sonra burada arkadaşlar yapmanız gereken sadece Connect tuşuna basmak. Connect tuşuna bastık arkadaşlar. Burada ilk adımımız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Ardından burada çıkan Verify Wallet diyor. Yeşil kutucuğa tıklıyoruz. Yeşil kutucuğa tıkladıktan sonra Approve. Burada yeşil kutu olan Approve, Approve dediğimiz kutuya tıklıyoruz. Ve ilk adımı başarıyla tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. İkinci adımda ise Telegram ile oturum aç diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada ben telefon numaramı blurlayacağım. Ve ileriye basıyoruz arkadaşlar. Ardından size Telegram mesaj gönderiyor arkadaşlar ve bu mesajı Telegram üzerinden, SMS değil Telegram üzerinden onaylıyorsunuz arkadaşlar. Hemen onaylayayım ben de. Bana geldi. Onayla diyorsunuz arkadaşlar. Burada reddet veya onayla geliyor. Ben size IP gözüktüğünden dolayı gösteremiyorum ama reddet ya da onayla diyor. Onayla tıklıyorsunuz arkadaşlar. Onayla dedikten sonra bu sekme bu şekilde değişiyor ve kabul ete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve ardından son olarak arkadaşlar mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Mail adresinizi yazdıktan sonra bütün adımlarınız tamamlanmış oluyor. Hemen bir mail adresi girelim. Mail adresimizi ekliyoruz arkadaşlar. Ve bütün işlemleriniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yaklaşık olarak 13 saat sonra airdrop size düşecektir. 13 saat sonra zaten ben tekrardan gruptan, Telegram grubumuzdan ayrıntılı bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Bu airdrop'a bu şekilde katılacaksınız. Herhangi bir borsada listelendiğinde de o borsaya aktarıp direkt satıp paranızı çekebileceksiniz arkadaşlar. Zaten öyle bir şey olduğunda da yeni videomuzda size direkt gösteririm arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.